Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere bir poğaça tarifi vereceğim arkadaşlar. Bu tarifimle hem poğaça hem de açma yapabilirsiniz. Karıştırma kabıma bir paket maya, kuru mayadır benim mayam, iki yemek kaşığı toz şeker, bir bardak suyla karıştıracağım. Pardon, bir bardak süt, ılık sütle karıştıracağım. iki su bardağı ılık su, ikinci bardağımdır. Bir bardak kadar, bir su bardağı kadar yoğurt, iki yumurta, bir tane sarısı üzeri için, bir tatlı kaşığı tuz. Kabartma tozumu da ilave edeyim arkadaşlar. Bir paket de kabartma tozu. Şimdi bunları iyice karıştıracağım. Alabildiği kadar un ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş ununu ilave ettim, karıştırdım. Yaklaşık sekiz dokuz su bardağı un alıyor. Bu yine de tamamen yumurtanın büyüklüğüne bağlıdır. Yoğurdun su mu, sulu mu sulu değil mi ona bağlıdır. Yani e, unu kendinize göre ayarlayacaksınız. Şimdi bir yemek kaşığı da tereyağı ilave ettim. Karıştıracağım. Hamurum biraz yumuşak olacak. En sonunda arkadaşlar biraz sıvı yağ elimize alıyoruz.
Ali, ama, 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 ama bir, ama, ama bir, ama, ama.
Toparlıyoruz artık hamurumuzu. Evet arkadaşlar, hamurumuz biraz yumuşak olacak. Şimdi biraz sıvı yağla böyle üzerini kapatacağım. Yaklaşık üstüne havlu atacağım. otuz dakika bekleteceğim arkadaşlar. Hamurum aktifleşti, iyice oldu arkadaşlar. Buradan da belli oluyor nasıl güzel bir hamur ortaya çıkmış. Elimi yağladım. Hamurumun havası biraz alıp gitsin. Şimdi hamurumu ikiye böleceğim. Bir parçasını poğaça yapacağım. Bir parçasını da açma yapacağım. Bu hamur, hamurda baştan da söylediğim gibi hem poğaça yapılır hem de açma.
Hamurumu hiç toplamadım arkadaşlar. İki parçaya böldüm. Bir parçayı poğaça için ayırdım. Diğer parçayı da tekrar ikiye böldüm. Şimdi elimi yağlayacağım. Oda sıcaklığında olacak. Bu şekilde kendinden açılıyor. Hamurumu elimle iyice açtım, büyüttüm. Şimdi ilk önce uçlarını katlayacağım. Tekrar elimi yağlayacağım. Yine uzatacağım hamurumu. Çok az yine yağlayacağım. Son katımızdır. Böyle elimizle uzatacağız. Bu şekilde rul haline getireceğiz. Hamurumu bu şekilde tepsiye alacağım arkadaşlar. Üstünü kapatacağım. Yarım saat tekrar tepsi mayalaması olsun. Açmamı tam yarım saat mayaladım. Şimdi ortasına bir tane yumurtanın sarısını koyacağım. Böyle elimle düzelteceğim. Açmamı açtım elimle. Üzerine bir tane de yumurta sarısı sürdüm. Ortasına biraz mavi haşhaş. Ondan sonra kenarlarda beyaz susam. Bu tamamen isteğe bağlıdır arkadaşlar. İsterseniz çörek de koyabilirsiniz.
Şimdi daha önce ısıtım, fırına alacağım. Evet arkadaşlar, açmamı fırından aldım. Biraz soğuttum. Şimdi keseceğim, size göstereceğim. İsterseniz elinizle kesin, isterseniz bıçakla da kesebilirsiniz. Nasıl kat kat nasıl kat kat kesildiğini size göstermek istedim arkadaşlar. Evet, bugünkü videom burada sona erdi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.